Hepinize merhaba dostlarım. Yeni bir yağmurlu günden merhaba. Köpekleri saldım, bir saattir geziyorlar. Böyle kemik memik parçalıyorlar beraber. Bir şeyler yapıyorlar. Tulga! Tulga Dino'ya çökecek. Hayır! Gel buraya. Babasıyla kapışıyorlar ya bu aralar. Üstünlük peşinde. Ekmek vardı, onları doğradım dedim. Biraz da ekmek yesinler. Takılıyorlar kafalarına göre. Bir karga kovalıyorlar. Tulga, Tomris, Asena. Var ya, karga küçük kuşa bile burada kovalıyorlar. Hep düştüler yere. Simsiyah oldu bacaklar. Yine tırnaklar parlıyor bembeyaz. Bu ne bile kapkara oldu. Dino sen hayırdır ya, erkekleşmişsin böyle. Posta koymalar falan filan. Dino. Dino baba. Bunlar koşuşturuyor burada. Bak. Gidiyorlar oraya. Orada bir Malinos var. Bir yakalasalar var ya. Allah'tan uzakta kalıyor da o tarafa gitmiyorlar.
Ya geçen yavru. Lan buralara bakıyorum bakıyorum şu gördüğünüz ilerideki yavru bizim Bilge. Abi dedim öbür tarafa geçti herhalde. Asenalar diğer tarafta. Gittim ta en başa kadar yok. on dakika aradım orada onu. Döndüm baktım, aa burada duruyor. <laughs> Takılıyor kafasına göre. Tulga. Koni. Asena. Dino. Çatıya sığmadılar, o tarafa geçiyorlar. Çe. Şurayı kapatayım, diğerleri peşime gelmesin. Sonra diğerlerini getirelim. Bayağı gitmişler. İnşallah oradaki köpeği yakalamazlar. Anam inşallah dışarı gitmediniz. Kapı açık. Yok. Geziyorlar orada. Murat abi.
He?
Burayı kapatalım. Şu köpekler bu tarafa geçti iki tanesi.
Allah.
Yavrular ya. Kaçmasınlar. He. Ne yapıyorsunuz burada? Dino. Çabuk. Geç yerine Asena. Çabuk. Asena.
Orada, orada kapı yok muydu?
Vardı, açık bırakıyorlar orayı ya. Geç yerine. Hadi. Çabuk. Sena. Geç çabuk. Geç. Çabuk. Görüşürüz abi.
Alıp gittiler mi?
Ha ha. Gel. Ha, ne oldu? Bekle. Bekleyin, atlarsınız aşağı şimdi. Bekleyin, açacağım. Gel. Haydi.
Sığamadılar çatıya. Diğer bloğa geçtiler. Kurt avına çıktılar. Tomris. Tomris. Rex. Yine o yavaş. Manken Asena. Ah ah. Lan Tulga. Batırmışsın Tomris'i. Islanmayı seviyorlar. Ha, sonunda durdu kompresör. Leon'un fiziği de iyice düzeldi. İstediğimiz gibi oldu. Tulga kim o? Hayır. Nerede avcı? Hani? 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 Haydi Tulga. Kim o? Bak bu arkadaş. Tamam mı? Saldırma onlara. Üstüme sürünme, ıslaksın. Dur. Bekle. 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 Tulga. Bekle. Bekle orada. Şşt. Hey. Bekle. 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 Aferin. Al. Tulga.
Tulga. Aslan kızım Tomrik. Sevemiyorum, ıslaksınız. Mayko. Lahana ne yapıyor burada lahana? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kısa bir video yapayım dedim. Yağmur da yağıyor. Yarısını temizledim kafeslerin. Şimdi onları koyayım temizlediklerimi. Diğerlerini salıp onların yerlerini temizleyeceğim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.